Yeni videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Emre ben bu videoda AK-47'nin hasarlarını denedik. Yani uzaktan atış, bacağa vuruş, kafaya vuruş, onun gibi hasarlarını derledim. Yani diyorsanız nereye ne kadar vuruyor diye, bu video tam sizin işinize göre, yani işinize yarayabilecek bir video. İzlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Buradan videoda bana yardım eden Mahmut'a da teşekkür ediyorum buradan. Detaylı bir video oldu. Videoda da gösterdim zaten. Umarım beğenirsiniz. Dilerseniz videoya geçelim. Şimdi AK-47 ile kafasına, yani karakterin kafasına sıktığınız zaman nereden sıkarsanız sıkın, yandan olsun, önden olsun, arkadan olsun, nereden sıkarsanız sıkın 54 olaraktan damage yiyor rakibiniz. Yani iki atışta rakibinizi kafadan indirebilirsiniz. Ayak kısmına geldiğimiz zaman ayaktan da bacaktan da 27 olaraktan bir hasar yiyor. Yani arkadan da vursanız, yandan, önden, nereden vurursanız vurun arkadaşlar 27 olaraktan bir hasar işliyor rakibinize. Kol ve el kısmına gelirsek arkadaşlar 27 olaraktan bir damage hasarı yiyor rakibiniz. Yani omuz olaraktan da vursanız, elden de vursanız arkadaşlar kesin olarak 27 olaraktan bir damage yiyor rakibiniz. Gövde kısmına gelirsek gövde kısmında da aynı hasarı veriyor. Yani şöyle hesaplayalım. Kol, bacak, ayak, gövde hepsinde 27 olarak veriyor. Yani boyun kısmına da sıkmayı denedim. Oradan da 27 hasar aldım. Tam bacakla kolun arasındaki hiza çizgisine de hedef aldım. Gene 27 bir hasar verdi arkadaşlar. Yani hemen hemen 4 vuruşta rakibinizi öldürebilirsiniz. Uzak demeçlere gelirsek şöyle bir ayrıntıyı fark ettik biz. 35 metrelik bir mesafeden atış yaptık. Yani direkten 35 metre olarak atış yaptık. Zaten atışlarda da görürsünüz 35 metrenin yazdığını. Nereden hesapladın derseniz bildiğiniz üzere silahlara lazer eklentileri takılıyor ve bu lazer eklentileri oyundaki mesafeyi ölçebiliyor. 35 metreden denedik. Kafaya, body'ye, yani body dediğim gövdeye, kola, ayağa hepsine denedim. Aynı hasarları veriyor. Yani yakından, ne kadar yakında olsanız da ne kadar uzak olsanız da hep aynı hasarı veriyorsunuz. Şey yok böyle. Yani uzaklığa göre bir hasar verme gibi bir şey yok. Onu da belirteyim arkadaşlar. Video bu kadardı. Hasarları derledim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu video seriyi sevdiyseniz arkadaşlar gelecek silahta hangisini yapmayı istersiniz, yani yapmamı istersiniz, onu da söyleyebilirsiniz yorumlardan. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.